Bir önceki yıl hemen hemen Ankara hiç yağış almamıştı. Seçim dönemiydi, hatırlıyorum. E, hız kesmeden hep asfalt dökebildik. Damlası yağmadı. Bu sene de bir e, geçen hafta bir de e, kışın ortasında bir gün kar yağdı. E, onun haricinde yağış konusunda da epey bir sıkıntımız var. Dolayısıyla zaten kaynaklarımız kısıtlı. Bütün dünyada su krizi yaşanma ihtimali var. Hatta dün Sayın Cumhurbaşkanı da e, su konusunda stres yaşanabilir, bütün dünyada, ülkemizde de yaşanabilir, tedbirli olmamız gerekir dedi. Biz de şu anda aşağı yukarı bir yıl kadar belki hiç yağış olmasa idare edebilecek tedbirlerle beraber e, suyumuz var. Ancak görünen o ki e, bu sıkıntı sadece bu yıla ait değil, önümüzdeki yıllarda da mutlaka yaşanacak. E, suyunun bildiğim kadarıyla var olan ülkemizdeki suyun yüzde yetmişten fazlası tarımda kullanılıyor. Plansız kullanıyor, kullanılıyor, amaç dışı kullanılıyor ve aslında e, çiftçi kendi, kendi çiftçinin de kendine zarar veriyor. Ancak içme suyu bakımından da bizler de çok verimli kullandığımızı söyleyemeyiz. Öze, öncelikle, özellikle Ankara'daki hobi bahçeleri, e, baktığımız zaman bunlardaki su tüketimi, ayrıca villa tipi e, yapılaşmalarda da bahçe sulanması gibi e, artışları e, gözetliyoruz. Daha önceki yıllarda yüzde seksen beş civarındaki e, su tüketimi yüzde on beş civarındayken birdenbire e, on beş otuz ton arasının çok daha arttığını ve toplumun, Ankara'nın tamamının e, su kullanımında yüzde seksen beşini on beşini kullanmasına rağmen geri kalan yüzde on beşinin de yüzde seksen beşten fazla su kullandığını müşahede ettik. Dolayısıyla bizim buna müdahale etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bugün burada toplantık, herkes görüşlerini bildirecekler. ASKİ Yönetim Kurulu da e, sert tedbirler almak suretiyle e, bu konuda önceliğin insanların e, yaşamı için gerekli olan kullanım suyunu öncelik almak suretiyle bir takım tedbirler alacağız.